Hepinize merhaba. Bu videoda en sevdiğim yetişkin animasyon dizisi Rick and Morty'nin gelecek olan on bölümlük spin-off anime dizisi hakkında konuşacağım. Öncelikle ben bu haberi duyduğum zaman inanmamıştım. Çünkü anime izleyen birisi olarak Rick ve Morty karakterlerini anime karakteri olarak düşünemedim. Gerçek olduğunu duyunca şaşırdım. Araştırdığıma göre H B O Max üzerinden yayınlanacak. Dizinin adı da Rick and Morty The Anime olacakmış. Ne kadar çok düşünülmüş bir isim. Rick and Morty The Anime ise ana diziden bağımsız olarak kendi başına ayakta duran bir yapım olacakmış. Bazıları bunu izlemeyecek olsa bile ben çok merak ettim. Çünkü anime izlemeyi çok seviyorum. Aklımda soru işareti olan şey, dizi Japonca mı olacak yoksa İngilizce olmaya devam edecek? Çünkü İngilizce konuşmasına alıştığım karakter Japonca konuşursa alışması zor olur. Fakat gerçekten de anime olması için Japonca lazım. Benim teorim, sanırım Rick ve Morty anime evrenine yolculuk yapacak. Ben Rick'in dördüncü duvarı kırıp bazı animelerle dalga geçmesini isterim. Bu videodan bu kadardı. Sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.